Gelebileceğini düşün ki gel. Kemal Sunal'ın başrolünde olduğu hangi adda bir film vardır? A. Postacılar Kralı. B. Kapıcılar Kralı. C. Dedektifler Kralı. D. Zabıtalar Kralı.
B. Kapıcılar Kralı son kararım. Postacılar değildi inşallah. Çocukken onun filmleriyle büyüdüm ben. Çok severim Kemal Sunal. Oh!
Barajı geçtik.
Gerçekten mi?
Evet, barajı geçtik. Telefon jokerimiz var. Yarı yarıya jokerimiz hala duruyor ve barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk. Ve bildiğin gibi barajdan sonra artık süre sınırımız da ortadan kalktı.
Hocam.
Evet, hazırsan 100 bin lira değerindeki 8.
Çok mutluyum şu anda.